İşe alımlarda mülakat.
Hı hı.
Pek çok konuda mülakata takılan insanlar var.
Evet.
Peki sence de mülakat başarıyı gölgeleyen bir şey mi?
Ama mülakat başarıyı gölgeleyen bir şey mi? Bu bence tartışılabilir bir konu.
Hı hı.
Bunun sebebi de buna evet veya hayır demenin şu anda doğru olmayacağını düşünüyorum. Çünkü koşullara göre değişkenlik gösterebiliyor.
Evet. Değişir. Hı hı.
Bazen mecburiyetten dolayı işte gitmemiz gereken iş görüşmeleri hiç ait hissetmese bile yıllarca orada çalışmak zorunda kalıyor ve yine oraya bir mülakatla girmiş oluyor.
Hı hı. Evet.
Ama şöyle bir durum var. Dünyası mülakat bu arada her zaman en çok merak edilen, insanların en çok ilgiyle karşıladığı konulardan bir tanesi.
Hı hı.
Ben de anlatmaktan sıkılmıyorum.
Hı hı.
Bugüne kadar 5000'den fazla mülakat yaptım.
Hı hı.
O yüzden her yaşta, her ünvanda, her meslekte kişiyle yaptığım görüşmeler oldu.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu 5000 mülakatı yapan bir insankaynakları profesyoneli ve özellikle işe alımda uzmanlaşmış birisi olarak şunu söyleyebilirim.
Hı hı.
Mülakatlarda artık biraz daha kendisini ifade etme becerisinin, teknik bilgilerden öte biraz daha sosyal becerilerin daha çok öne çıktığı bir iş dünyasıyla şu anda karşı karşıyayız.
Hı. Hı hı. Doğru.
Bunda teknolojinin de elbette çok büyük etkisi var. Kaliteli işe alım bundan sonra diplomalara değil becerilere dayanıyor diye bir kavram ortaya çıktı.
Dolayısıyla önemlidir.
Dolayısıyla evet, çünkü biz becerilerimizi ancak maalesef bu kısıtlı sürede kendimizi anlatarak ifade edebiliriz. Yani mülakatlar hala değerini koruyor diyebilirim.
Hı hı.